Mehdi şu an hayatta yaşıyor.
Yaşıyor. Bunu da hocanıza söyleyelim diye tembihledik 3 kere.
Bana da söyleyin diyor.
Evet.
<laughs> Çok şey ki.
Ben de duydum hocam inşallah.
Nasıl?
Ben de duydum inşallah.
Evet, o cennet kuzusu, o cennet kuzusu. Ve çok yüksek ahlaka sahip. Tam işte cennet terbiyesi almış insan. Bediüzzaman'ın Peygamberimizin yanına gitti. Ne mutlu ona. Çok güzel bir cihat da yaptı nefsiyle. Mücahit etti. Uzun süreden beri hastanedeydi. Bayağı kuzu gibi sabırla yatıyordu yatakta böyle. Baktım. Hiç böyle ahu enin falan hiç çıtını çıkartmadı. Halbuki bayağı zordu hastalığı. O nefsiyle cihad ede ede vefat etti maşallah. Allah nur içinde yatırsın. Tanıdıklarına, sevdiklerine Cenab-ı Allah sabrı cemil nasip etsin. Peş peşe hepimiz gideceğiz. İnşallah. Burası bir imtihan salonu. İmtihanı biteni hemen çağırıyorlar. İmtihanı biteni hemen çağırıyorlar. Abimizi Urfa'ya mı gömecekler?
Şey hocam. Eyüp'e en son karar verdiler inşallah.
Eyüp'e mi?
Evet hocam.
Burada.
Eyüp. Evet inşallah.
Canım benim, dünyalar tatlısı. İyi. Gideriz ziyaretine inşallah.
İnşallah.
Eyüp illa ki Eyüp Sultan hoşuna gitti demek ki. Sahabe. Maşallah. Çünkü Urfa'da tamam peygamber mezarları var. Fakat burada da akrabalar tanıdıkları olduğu için herhalde kolaylık olsun diye ziyarete gelenler kolay gelsinler diye düşünmüş olabilir. Efendim mecliste götürecekler değil mi abimizin?
Bir gün sonra da hocam dediğiniz gibi inşallah şeyde mecliste de tören yapacaklarmış inşallah.
Bir gün sonra mecliste.
Evet hocam inşallah.
Tayyip Hoca'nın hükümet üyelerinden bir taziye mesajı geldi mi?
Tam bilmiyordum hocam inşallah. Allah alem ama gelmiştir.
Olursa he?
Sonra öğrenelim ama gelmiştir Allah alem inşallah.
Gelmiştir evet. Biz daha duymamış olabiliriz.
Vekil olan yeğeni de gelmişti İstanbul'a çünkü.
Evet, çünkü Tayyip Hocam seviyor onu.
Evet.
Bir yerde karşılaşmışlardı.
Sungur abinin cenazesinde mikrofonu en son ona vermişti Başbakan da o zaman Tayyip Bey.
Başbakan değil mi Tayyip Hocam?
Evet.
Peki yarın diyor İstanbul Fatih Camii'nde iki namazı mütakip cenaze kaldırılacak diyor. Nasıl oluyor o zaman? Ankara'daki tören.
Belki sonradan değiştirmiş olabilir hocam ama önce öyleydi inşallah. Sonra değiştirmiş olabilirler belki.
Yani o töreni kaldırmışlar mı Ankara'daki töreni?
Belki hocam dediğinize göre öyle şey oluyor. Ama önce burada cenaze namazı kılınacaktı yine. Sonra yine götüreceklerdi hocam inşallah. Namazı burada kılmak için sadece öyle ayarlamışlar olabilir.
Ama bak cenaze namazından sonra Eyüp mezarlığına defnedecektir diyor.
O zaman tekrar değiştirmişler hocam orada.
Doktor Halil Özcan açıklamış. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili. Mecliste tören yapmayacaklar herhalde. Onu niye istemedi acaba? AB'nin bir daha önceden efendim sözü olması lazım.
Milletvekili. Milletvekili
Yani bana öyle bir milletvekili olarak tören yapılmasın demesi lazım.
Bildiğimiz kadarıyla Allah öyle bir şey yok hocam.
Efendim?
Bildiğimiz kadarıyla öyle bir şey söylememiş yani. Sadece eşini Eyüp Sultan'a defnedilmek istediğini vasiyet etmiş sözlü olarak.
Gel Seyyid Salih gel demiş Bediüzzaman. Kucaklamış. Ben yüz binlerce Seyyid'i beklerken sen geldin demiş. <laughs> Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükrediyorum ki Seyyid Salih gibi gençliğin bir kahramanı ve o havalinin çok kıymetkar ve hamiyetkar ve dindar milletvekili diyor. Yani bu kadar övüyor Bediüzzaman. Adam da aklından şüphe ediyor. Çok samimiyetsiz üsluplar.